Anne, anne çabuk çabuk çabuk.
Tamam kızım ya, sıkmaz etme.
Ya anne kapattım ben, fişleri çektim, her şeyi hallettim ya, hadi çabuk.
İyi akşamlar.
Ay canım, iyi akşamlar. Nasılsın?
İyiyim, sağ olun, siz?
Bildiğin gibi işte.
Ne haber Cemre?
İyidir.
Siz çıkıyordunuz galiba.
Hı.
Hay Allah ya, ben de saçlarımı düzelttirecektim.
Ha. Otur istersen hemen düzeltivereyim.
Sizin aceleniz var galiba.
Aslında yok, biz şeye gidecektik de sahile inecektik işte. Şöyle bir dedik hava alalım. Yemeğimizi de orada bir yerde yeriz, ondan sonra da evimize gideriz diye düşündük ama. <laughs>
İyi o zaman, ben sizi tutmayayım.
Ey sen bilirsin.
Tamam, görüşürüz.
Güle güle canım.
Üstündeki çok güzelmiş.
Beğendin mi? Ben çizdim.
Çok hoş.
Sağ ol.
Halan nasıl?
İyi, bu hafta sonu Ankara'ya dönecek.
Ya. Aa, ama o gitmeden bir akşam mutlaka bekliyorum yemeğe.
Tamam, söylerim.
Aa, baban da kapatıyor dükkanı.
İyi o zaman. Ben sizi tutmayayım, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar canım.
Merhaba. Ne haber?
Sağ ol. Sen nasılsın?
Kuzey.
Hı.
Dur, nereye ya?
Öyle dolaşacağım ya biraz.
Annemle şu sahildeki pizzacıya gideceğiz. Hani İtalyan restoranı yeni açıldı. Sen de gelsene.
Yok ya, mümkün değil. Sabahtan beri zaten hamurlarla uğraştım. Bir de üstüne hamur yedirme bana.
Ya başka bir şey yersin sen de.
Cemre, hadi gel şunu beraber indirelim. Aa, Kuzey de buradaymış.
Merhaba. Durun ben... Bir saniye ben yardım edeyim size.
Sen de bizimle gel diyorum, naz yapıyor bana.
Ya vallahi Ali'ye söz verdim yani olsa.
E söyleriz, o da gelir.
Oo. Hey maşallah. Erkek kuvveti işte, görüyor musun? Hars diye bir seferde nasıl indirdi. Biz şimdi iki kişi debelenir dururduk. Aa!
Her zaman emrinize amadeyim.
O zaman bizimle geliyorsun.
Vallahi ısrar etme gerçekten yani.
Ya Kuzey ölümü öp.
Aa, Cemre, ay ne biçim konuşuyorsun öyle? Allah Allah, gelmek istemiyor çocuk işte.
Hayır, niye gelmek istemiyor acaba? Başka bir sebebi mi var?
Yok yani başka ne sebep olsun ki?
Öyleyse.
Teşekkürler.
Merhaba canım.
Sağ ol.
Sağ olasın.
Üç kişi mi olacaksınız efendim?
Bir kişi daha gelecek.
Dur ya ben arayayım çocuğu. Nerede kalmış?
En çok en yakınından yediği kazık batıyor insana. Vallahi gerisi insanın umuru değil. Kendinden başka hiç kimseye güvenmeyeceksin şu hayatta.
Kuzey sana söyledim diye bozuldu. Ya annem bütün hikayeyi biliyor diye anlattım. Bu o kadar büyük bir olay ki yani söylemeden edemedim.
Yani bu büyük olay beni gerçekten çok rahatsız etti. Oyun değil. Olsa bile benim çok canım sıktı yani.
Bak ben başka hiç kimseye söylemem biliyorsun. Cemre de ben sevineyim diye söyledi vallahi. Yani ben haklı çıktım diye söyledi. Çünkü ben ona her zaman işte yüzü burada her zaman söyledim. Bu dedim kardeşini bile dedim arkasından bıçaklar dedim de ondan.
Anne kapatalım mı artık bu konuyu? Çocuğun burnundan geldi yemek. Yani pişman oldu.
Yok ya yok. Ne alakası var yani. Aslında dün geceki olaydan sonra ben gerçekten çok rahatladım. Her şeyi sıfırladım yani. Güney'le ilgili kafamda pürüz kalmadı. Çok şükür yakında Simay'dan da kurtulacağım. Bira bismillah yeniden başlayacağım her şeye.
Ne güzel işte. Seni engelleyen, tutan ne varsa kurtuldun. Kafan özgür oldu bir yerde yani.
Yani çok şükür. Şimdi artık bir iş olsun da başka bir şey istemiyorum. Çünkü benim de bir yani kafamı artık kaldırmam lazım.
Aman aman dikkatli ol ama tamam mı? Kötü şeylere bulaşma. Gene öyle bokslar mokslar bilmem neler dövüş mövüş.
Yok yok öyle bir şey değil Gülten Hanım. Ama yani bu çarkın da bir şekilde dönmesi lazım. Sağ ol.
Yani öyle mutlu oluyorum ki böyle kardeş kardeş geçindiğinizi görünce. Yani Ali ile sen varsın ya hayatımızda. Cemre hiç kendini tek çocuk gibi hissetmedi. O kadar yani.
Cemre zaten bizim canımız yani o bizim canımız.
Bir de duygusal yapalım şimdi tam olsun.